Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde de yanımızda yine çok kıymetli bir doktor hocamız var. Kardiyoloji uzmanı doçent doktor Burak Teymen, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, merhaba.
Hocam anjiyografi nedir? Bu bildiğimiz anjiyo aslında değil mi? Hani halk arası.
Evet, bildiğimiz anjiyo ama biraz yanlış da anlaşılıyor halk arasında.
Nedir?
Anjiyografi dediğimiz aslında kelime anlamıyla da damarın görüntülenmesi işlemi. Bir şekilde küçük bir kesiyle biz ufak bir kateter dediğimiz boruyla daralmış veya tıkalı olduğunu düşündüğümüz damarın olduğu yere ilerliyoruz. İlerledikten sonrasında opak madde, kontrast dediğimiz boya bir nevi damarın içerisine enjekte ettikten sonrasında X ışınlarıyla bizim fluoroskopi dediğimiz anjiyo aleti altında damarda darlık var mı yok mu onun tanısını ortaya çıkartıyoruz.
Yani o zaman anjiyo dediğimiz şey bir tedavi değil, teşhis yöntemi diyebiliriz değil mi? İnsanlar hep tedavi gibi algılıyor çünkü.
Evet, çok doğru. Evet, yani o yanlışlık çok karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Özellikle hastalarım geldiği zaman daha öncesinde anjiyosu varsa, hocam ben anjiyo oldum, damarım açılmıştı yorumuyla karşı karşıya kalabiliyoruz ama anjiyo aslında tanı yöntemi.
Diyorlar.
Ama aynı esnada tedaviye gidebiliyoruz.
Tanıyor.
Peki hocam anjiyografide uyutuluyor mu hasta? Yani anestezi uygulaması oluyor mu?
Çok nadir durumlar dışında hayır. Lokal anestezi yapıyoruz. Yani kalp anjiyosundan özellikle koroner anjiyografiden bahsedecek olursak yaptığımız iki yer var. O iki yere yalnızca lokal anestezi uyguluyoruz ve hasta uyanık olarak işlemi devam ettiriyoruz.
İşlem yapılabiliyor.
Ne kadar sürüyor ortalama bir anjiyo?
Hı hı.
İki tür var dediniz. Biri kasıktan, öbürü bilekten.
Bilekten. Bilekten yapılıyor. Aslında her yerden anjiyografi yapılabilir. Yani yeri geldiği zaman zorda kaldığımız zaman biz farklı damarlardan da anjiyografi işlemini yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ama çoğunlukla kasık ve bileği kullanıyoruz damar yapısı yönünden. Ne kadar sürüyor? Normalde anjiyonun işlem süresi, hani girdisi çıktısı olarak demiyorum. Çünkü hasta hazırlandı, masaya yatırıldı.
Tabii ki.
5-10 dakika sürer. Tabii bu hekimin tecrübesine bağlı olarak değişir.
Hı hı.
Ortalama olarak bahsediyorum. Bazen zor anjiyolarla doğuştan gelen damar sıkıntılarıyla karşılaşıp bir saate kadar sürdüğü de olabiliyor anjiyo süresinin.
Hı hı.
Hekimin tecrübesine göre kısa sürebilir. Yani benim anjiyolarımda 5-10 dakika maksimum sürer ama hedefimiz bizim hız değil.
Sürer.
Yani bu sonuçta tecrübeye bağlı olarak hızlı yapabiliyorsunuz ama doğru bir şekilde yapmak ve komplikasyona yer vermemek amacımız o.
Tabii ki. Doğru teşhis. Ağrı var mı bu işlemde?
Ağrı, çok fazla bir ağrımız yok açıkçası. Yani sonuçta bir yerde biz lokal anestezi yapıyoruz. Yalnızca lokal anesteziyi yaptığımız bölgede ilk başta bir iğneyi girdiğimiz noktada hafif bir ağrı oluşabilir.
Hı.
O da Yani siz gidip de bir kan aldırttırdığınız zamanki ağrı neyse belki ondan bile daha az bir ağrı hissediyorsunuz.
Bazı olabilir.
Evet. Hı.
Peki hocam nereden yapılıyor bu işlem tam olarak?
Demin de bahsettik ama yani daha detaylı olarak kasık ve bilek bölgesinden yapıyoruz.
Bilek ayak bileği mi?
Kasık bilek, bilek.
Yok, ayak bilek değil, el
El bileği.
El bileği.
bileğinden. Evet, yani radyal arter dediğimiz yeni teknikler de var. El üstünden de yapılabiliyor. Artı radyal arter üzerinden yapılıyor. Lokal anesteziyle biz burayı uyuşturuyoruz. Daha sonrasında buradaki radyal arter dediğimiz bilek üzerinden giriyoruz ve buradan ilerleyip, tabii bu hasta bunu hissetmiyor. Yani bu ağrıyı yaptıktan sonrasında kateterle kalp damarının olduğu yere gidip oradan anjiyografiyi yapabiliyoruz.
Tabii ki. Neye göre karar veriyorsunuz?
Hangisine? Bilek ve femoral olduğuna mı?
Evet.
Bizim için bilek daha uygun demeyeyim. Son yapılan çalışmalarda bileğin daha iyi olduğu gözlemlenmiş.
Hmm.
Ne yönden? Bir, kanama komplikasyonları daha az, kasıktaki damar daha fazla olduğu için.
Tabii.
İki, kasıkta yaptığınız zaman eğer bir kapama cihazı kullanmıyorsanız bir 4 ila 6 saat arası, genelde 6 saate yakın bir kum torbası koyma durumu var.
Evet.
Bilekte öyle bir şey yok. 2 saat içerisinde hasta taburcu olabiliyor eğer girişime devam etmiyorsanız. Ve hasta haliyle mobilize olabiliyor. Yatağına geçiriyorsunuz. Yalnızca bileğinde o kanamayı bir şekilde
Tutuyor.
tutucu bir alette bekletiyoruz. Rahat bir şekilde hareket edebiliyor bilekten yaptığımız zaman hastamız.
Peki bu yöntemle hangi damarlar açılıyor hocam?
Vücuttaki her damar açılabilir anjiyografi yöntemiyle. Yani beyindeki damarlar artı boyun şah damarı, kalp damarları, böbrek damarları ve bacak damarları, bunların hepsi açılabilir. Atar damarlar çoğunlukla açılıyor ama toplar damara da müdahale edebilirsiniz. Yani beyin damarları benim çok fazla ilgilendiğim değil ama şah damarı ve onun altındaki bahsettiğim bütün damarlara bir şekilde anjiyografik olarak darlık veya tıkanıklık varsa müdahale edip açabilirsiniz.
Peki kılcal damarlar hocam, kılcal damarlarla ilgili mesela çok fazla birçok kişide mesela kılcal damar problemi var. Hani benim çok merak ettiğim sorulardan bir tanesi. Onun tedavi yöntemleri vesaire, hani sizin yine uzmanlık alanınızda değil.
Değil. Kalp damar cerrahisiyle. Yani sizin dediğiniz varissel yönde.
Varis, kılcal damar.
Evet. Hı.
Mesela kişiler bir uygulama yaptıracağı zaman bacak bölgesinde oluşmuş olan kılcal damar veya varis probleminde, yani atıyorum mesela bölgesel incelme yaptıracak veya bir uygulama yaptıracak.
Hı hı.
Mesela tedirgin oluyor. Yani hani yaptırmalı mıyım, yaptırmamalı mıyım? Yani onu bir türlü biz de çözemiyoruz. Yapılması mı iyi acaba, yapılmaması mı? Tabii sizin uzmanlık alanınızın dışında.
Dışında.
Uzmanlık alanım ama çok fazla ilgilendiğim bölge değil.
İlgi alanınız değil.
Onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Hı hı.
Evet.
Peki anjiyografi, anjiyoplasti, balon ve stent. Bunlar nelerdir? Hepsi birbirine karışıyor.
Biraz bahsettik aslında demin.
Hı hı.
Anjiyografi dediğimiz aslında tanı yöntemi. Yani bir şekilde ne bileyim bir tomografidir, MR'dır. Nasıl giriyorsunuz? Akciğerlerinizde bir sıkıntı var mı yok mu? O gözden geçiriliyor veya abdominal yani karın kısmındaki organlarla alakalı bir sıkıntı var mı? Onu gözlemliyorsunuz. Anjiyografi aslında bir tanı yöntemidir. Ama aynı seans içerisinde bir şekilde hastalar Da eğer darlık müsait ise anjiyografik yöntemde devam edip oradaki darlığı balon veya stent tedavisiyle açabilirsiniz.
Hı hı. Anjiyoplasti ne?
Anjiyoplasti balonla açma işlemi aslında. Balonla açma işlemi ama yani darlıktan darlığa fark ediyor.
Anladım. Hı hı.
Kalpte balonla kalmayız biz. Kalpte biz çok nadir durumlar dışında kalpte her zaman stent takarız ama bahsettiğim gibi ben gene boyun damarında da stentle işlemi bitiririz ama özellikle bacak damarlarında üst bacakta stent veya balon değişebilir ama alt bacakta ve ayağa doğru uzandığınız zaman stent çok fazla iyi sonuçlar vermediğinden dolayı evet bölgeye göre değişir, farklı balonlar kullanıyoruz.
Stent. Hı hı. Bölgeye göre değişiyor. Balona. Yani şöyle anlayabiliriz. Anjiyografi yöntemiyle siz bir sıkıntı var mı onu anlıyorsunuz ve hemen olay anında eğer bir şey fark ederseniz bir damarda daralma falan hemen stent ya da balonla müdahale ediyorsunuz mu? Yoksa sonra mı ediliyor?
Değişiyor. Kalp krizi esnasındaki hastaya, 1000'in üzerinde hastaya ben müdahale etmişimdir. Bir şekilde sizin o esnada damarını açmanız gerekli.
Anladım.
Çok nadir bypass'a verebilirsiniz. Yani bu hekimden hekime değişir. Çok nadir demeyeyim. Yani bazı durumlar doğrultusunda.
Verilebilir. Hı hı.
Ama bazen baktığınız zaman strateji oluşturmanız gereken durumlarla da karşı karşıya kalabiliyoruz. Yani demin bahsettiğim gibi işi hızlı yapmak değil, stratejiyi iyi planlamak, hastanın ne şekilde fayda göreceğini düşünmek ve ona göre devam
Hareket.
Anladım.
etmek önemli.
Peki stent nedir tam olarak? Şimdi balon hani daha mantıklı geliyor damarı genişlettiğini düşününce ama stent deyince ne anlamalıyız?
Stent bir tüp gibi düşünebilirsiniz. Örgü bir şeklinde, yani bir kalem yayına benzetebilirsiniz.
Hı hı.
Ve evet, metal bir şey.
Metal bir şey mi peki o?
Aha. Yani özel bir metal diyebiliriz.
Ha, böyle şey mi?
Alaşım. Evet, çok farklı örgüleri var. Böyle örümcek ağı gibi düşünebilirsiniz. Biraz daha açığı.
Ha, okey.
Yani şu şekilde anlatabilirim. Şunu damar olarak düşünecek olursanız biz balonu hepimiz şey yapabiliriz.
Anlıyoruz, evet.
Balonun çevresinde bu örgü gibi olan bir tüp var ve bu tüp normalde balon kapalı olduğu için ince bir şekilde duruyor. Ama genişleme payı var ve bunların hepsinin belirli çapları var.
Hı.
Damarın içerisindeki darlığa siz bu balonun çevresindeki stenti götürüyorsunuz. Götürdüğünüz zaman buradaki darlıkta o balon açılınca bu stent dediğimiz tüp genişliyor ve oradaki darlığın damar duvarına yapışmasına ve açılmasına sebebiyet veriyor.
Anladım. Peki böyle bir tedavi yönteminden sonra iyileşme süreci nedir?
Hı hı. İyileşme süreci eğer komplikasyon gelişmediyse bir gün sonrasında hastalarımızı taburcu edebiliyoruz.
Stentte de.
Evet, stentte de.
Wow. Hı.
Anjiyoda 2 saat, 2 saat sonrasında ama stentte de eğer bir komplikasyon gelişmediyse, bir problem yoksa bazen farklı şeyleri de gözden geçirmemiz gerekebiliyor.
Tabii.
Ertesi gün sabah hastamızı taburcu edebiliyoruz.
Hı hı. Taburcu edebiliyoruz.
Hı hı.
Normal yani günlük hayatına devam edebiliyor.
Tabii edebiliyor. Hı hı.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi ki geldiniz. Bayağı da uzun uzun da konuştuk. Herhalde artık anjiyonun bir tanı yöntemi olduğunu anlayacaklardır diye ümit ediyorum.
Evet. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kadınca TV kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.